Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Masaya Oğuzhan Uğur gibi oldum. Hoş geldiniz. Yine hafta sonu. Gördüğünüz gibi hafta sonu olduğunu anlayabilirsiniz. Enerjik yine. Hafta içinde böyle olmuyor. Çünkü biz de hafta içi video çekmiyoruz zaten. Biz ara video yapmaya karar verdik. Yani her hafta hafta için belli olmayan günlerde, yani çarşamba, cuma ne zaman hazır olursa ara videolar atacağız artık.
Evet.
Haftada iki videoyu çıkaracağız en azından bir süre yapabildiğimiz süreç içinde diyeyim. Ve şimdiki serimiz film ve dizi. Öneriler, puanlama, hem kendi aramızda muhabbet, sohbet gibi düşünebilirsiniz. İlkinde şöyle yapacağız. Ee, seri olmayan beraber izlediğimiz filmleri yazdım. Bunun ilerleyen serilerinde, yani önümüzdeki haftalarda sizler Harry Potter, Marvel, yani seri olan filmleri tek bir çatı altında ince, inceleyeceğiz.
Çatı altında toplayacağız.
Evet, aynı şeyi düşündük. <laughs> Bir de ne yaptım bir de? <laughs> Şöyle yap.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bizim bir tane öğrencimiz var. Daha önce yapmış mıydım bilmiyorum ama.
Yapmıştım. <laughs> Yapmadım.
<laughs> Ya böyle yapıyor. Günaydın öğretmenim.
beş yaşında çocuklar.
<laughs> Çok tatlı ama ya. Küçücük böyle. Benden küçük bu kadar. <laughs> Boyu bu kadar falan. <laughs>
İyi, en azından senden küçük olması güzel.
Evet.
<laughs> Konumuzu açalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Birinci filmimiz Arabalar.
Arabalar.
Arabalar filmi üç seriden oluşan bir film. Hepsini izledik. Aynı gün izledik. Bundan ayrı olarak da Arabalar Yollarda diye bir dizisi var. Bu dizinin iki üç bölümde Gül uyudu. Ben izledim. <laughs>
Ama dizi kötü olduğu için uyumadım. Çok yorgun olduğum için <laughs> uyuyakaldım.
Evet. Kameranın arkasında kameranın arkasında şu an bilgisayarımız var bizim.
Yani o isteyerek yapmadım onu.
Biz de buraya böyle yastıklarımızı koyuyoruz. İşten mi çıkıp gelmiştin, bir şey olmuştu.
Evet, işten çıkmıştım. Hafta içiydi. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Uzandık böyle. Ben oradayım, Gül orada. İzliyoruz. Bir anda bir ses kesildi. Bölümler de çok kısa. yirmi dakika mı? on beş dakika mı? Öyle çok kısa bölümler.
Ne yirmi dakikası, on beş dakikası?
O yirmi dakika bile yok.
beş dakika falan.
Ha yedi dakikalık falan bölümler var.
Çok kısa bölümler. İzleyebilirsiniz. <laughs>
Evet, izleyebilirsin. Zaten bu öneri videosu aynı zamanda. Ondan sonra bir döndüm. Böyle bir görüntü karşımda uyumuş. Sonra iki bölümünü falan kendim izledim. Sonra kalktı evine gitti.
Bir, <laughs> beni dürtüyor. Uyuyor musun? Yok, uyumuyorum <laughs> diyorum.
<laughs> Gözlerimi dinlendiriyorum diye.
Ama aslında uyuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum, uyumuyorum. Ben dinliyorum falan diyorum ama oo, hatırlamıyorum bazı bölümleri. Ama güzeldi. Ben çok beğendim. Zaten arabaları biz çok severek izliyoruz.
Tabii.
Bence çok güzel bir e, animasyon.
O yüzden
Animasyon deyip çocuk filmi diye ayırmayın bu arada.
ha tabii öyle.
Yetişkinlerin de izleyebileceği çok güzel bir animasyon. Buz Devri gibi bak. Bir konuda Buz Devri.
Öyle de animasyon ama.
Tabii animasyon.
Niye büyükler animasyon izleyemez mi?
Ya genelde çizgi film mantığı var ya. Büyükler de izleyebilir tabii ki.
Ya hayır. Öyle bir animasyon değil.
<clears throat>
Ya niye ya? Ben bir sürü animasyon izliyorum.
Ben de izliyorum.
Gumball izliyorum.
Evet, çok eğlenceli.
Çok eğlenceli bir çizgi dizi bence.
<laughs> Cartoon Network'te kapatılmışken hazır.
Evet. Ed, Adven, Ed, Ed, Adventure.
Adventure Time. <laughs> Evet, o da güzel bir çizgi dizi.
<laughs> Adven. Söyleyeceğim.
Hadi söyle.
Adventure. Adven, <laughs> Adventure.
Adventure.
Doğru mu söyledim?
Adventure Time.
Adventure. Dilim dönmüyor.
Adventure.
Adventure Time.
Evet.
Heh.
<laughs>
Dilim dönmedi.
Arabalara peki sen kaç puan verirsin?
Arabalara ben kaç puan veririm?
<clears throat> on üzerinden yapalım.
Filmlerine on üstünden on veririm ama dizilerine bence on üstünden yedi. Çünkü çok kısa.
Niye? Ha, çok kısa oluşundan.
<laughs> Kısa kısa oluşundan dolayı.
Hadi bir puan kırıp da dokuz ver bari.
Neden ya yedi vermek istiyorum?
<laughs> Daha çok izlemek için. Aslında iyi bir şey için puandan kıstım.
Nasıl yani?
Yani daha çok izleyebilmek için puandan kıstım. Bölümler yirmişer otuzar dakika olsaydı onda on verecekti yani.
Evet. Aynen öyle.
Bu dizinin kötülüğünden değil, kısa oluşundan kısır kırılmış bir puan.
Kısa oluşundan dolayı kırdım.
Haklı bir isyan.
Dizi çok güzel aslında.
<clears throat>
Hani güzel bir dizi gerçekten.
Evet, eğlenceli, çok eğlenceli.
Ben seviyorum arabaları <laughs> çünkü. Tatlış bir.
Şu an nerede? Disney Plus'ta yayınlanıyor sanırım.
Evet, Disney Plus'ta yayınlanıyor. Yani ya e, şöyle yapabilirlerdi. E, dakikayı az tutup bölümü çok tutabilirlerdi ya da bölümleri uzun tutup yine aynı bölüm sayısını tutabilirlerdi.
Evet. Katılıyorum. Ben de kısa olmasından bir puan kırıyorum.
Bence öyle olur.
Onda dokuz veriyorum ama filmlerine onda on veriyorum.
Evet.
Muhteşem güzellikte işlenmiş bir animasyon bence. İzleyin. Tavsiye bir. Tavsiye iki.
Asfaltta ağlatacağım.
Tavsiye ikimiz senin tamamıyla izlemediğin, hatta benim de tamamıyla izlemediğim bir Türk dizisi.
Evet.
Benim en sevdiğim dizi olan Leyla ile Mecnun dizisi. Ben bir kere eski bölümlerini bitirdim.
Aa, ben de çok seviyorum.
<clears throat> Yeni başlayan bölümlerini Gül'ü bekliyorum. Yani beraber sıfırdan bir daha başladık.
Evet.
Şimdi e, önceki bölümleri tekrar izleyip bitirip yeni platformdaki bölümlerini birlikte izleyeceğiz. Ama izlediğin kadarıyla yaklaşık bir elli bölüm falan izledim. Benim izlediğim en iyi Türk absürt komedi dizisi. Ben onda yüz falan veririm yani.
Kesinlikle. <laughs>
Çok öneri geliyor. Ezel izlensin mesela diye Türk dizilerinden.
Ya
Ezel'i izlemedim. O yüzden benim izlediğim şu ana kadar en iyi Türk dizisi bu.
ben de.
Ezel yerini alabilir mi? Belki <clears throat> alır ama şöyle alır. Bu komedi dalında benim için en iyi Türk dizisi.
Tabii ikisi aslında çok farklı mecralar diyebiliriz.
Tabii tabii Ezel çok farklı.
Yani Ezel biraz daha duygusal giden bir dizi ama Leyla ile Mecnun biraz daha böyle Nasıl diyeyim? Hem komedi ama aynı zamanda olmayacak şeyleri de canlandırıyorlar. Garip yani, hayal gücüne bağlı. Hayal gücün çok kuvvetliyse Leyla ile Mecnun'dan çok e, aşırı derecede zevk alabilirsin diye düşünüyorum.
Şu an Leyla ile Mecnun'u izleyenlerin suratında şöyle bir tebessüm oluştu.
<laughs>
Öneri, kesinlikle öneri.
Evet.
Senin puanın kaç Leyla ile Mecnun?
on.
onda on.
on on.
Yani kesinlikle izlemeniz gereken bir dizi. Eğer müsait vaktiniz varsa açın, izleyin. Hemen hızlanıyorum.
Benim en sevdiğim bölüm şey, vampir oluyor ya hepsi.
<laughs>
<laughs> O bölüm çok güzel. Bir de şey, aa, şarkı neydi?
Arkana bakma Mecnun.
Arkamda <laughs> neden arkamda at mı var?
Her kafeye gittiğimizde bu şarkıyı duyduğumuzda kimin şarkısıydı o ya?
<laughs> Ay, yolcu.
Arkana bakma yolcu.
Bilmiyorum.
Kader almaya mı geldi seni benden? Bildiniz siz şarkıyı.
Bilmiyorum.
O şarkıyı dizide diziye uyarlayıp komik bir şekilde yapmışlar.
Evet.
Cidden de komik bir bölümdü.
Aynen öyle.
Arkasına böyle motorlar kovalıyordu. Öyle bir bölümdü. O zaman yeni filmimle devam ediyorum. Pardon. Evet, filmimle devam ediyorum. Siyah Telefon bir gerilim filmi yakın zamanda çıktı. Biz de çok yakın zamanda arkadaşlarımızla izledik. Gerilim korku çok sevmem. İzlediğim gerilim korkular var. Ama genel olarak etkisinde kaldığım için sevmiyorum. İzlerken zevk vermez ya böyle. O yüzden açıp da başına oturmuyorum. Özellikle Türk yapımı korkuları hiç sevmiyorum. Yabancılar biraz daha güzel yapıyor bu işi. Bu te- siyah telefonu bu yüzden koydum buraya. Çok profesyonel bir gerilim filmiydi. Ben çok beğendim. Zaten başrolünde oynayan adam da Marvel'cılar bilir. Moon Knight'ın kötü karakteri.
Evet.
Acayip iyi bir aktör kendisi zaten.
Çok iyi bir oyuncu.
<clears throat> Filmde de muhteşem bir oyunculuk yapmış. Siyah Telefon filmin ismi. Önerimde var. Kaç veririm? Onda sekiz veya yedi veririm. Yani onda onluk bir film değil. Ama e, açılıp kesinlikle izlenebilecek bir film. Çok korkunç bir film değil. Gerilim sahneleri çok fazla. Biraz şöyle izlediğimiz <laughs> yerler oldu.
Evet.
Korkutucu sahnesi de var bir iki tane. Şimdi spoiler vermeyelim.
Var. Evet.
E, ama izlenir mi? Kesinlikle izlenir. Etkisi altında kalır mısın? Belki. Sen ufaktan <laughs> kalmıştın herhalde. Ben kalmadım.
Ben kaldım.
Evet. Anlatmak ister misin?
Yani <laughs> evet, ben isterim. Ben de gerilim filmi, korku filmi izleyen bir insan değilim. Çünkü etkisinde kalıyorum. Özellikle geceleri karanlık olduğunda <laughs> beni çok fazla etkiliyor. Bu yüzden de izlemeyi tercih etmiyorum. Ee, filmi puanlamaya gelirsem, dediğim gibi aslında sekiz bölü onluk bir film ama beni çok gerdiği için ben beş bölü on veriyorum.
<laughs>
<laughs> Çünkü gerçekten gerildim. Filmin çoğunu da bu şekilde izledim.
Evet.
Böyle aradan baktım. Çok sıkıntılı geçti. Çünkü Konuyu aslında söyleyebiliriz çünkü konu şeyde belli. Fragmanda belli.
Hı, tabii evet, söyle o zaman.
Ya ölmüş olan çocukların silüetleri karşımıza çıkıyor filmde bazen.
<clears throat>
E bu da beni çok aşırı derecede ürküttü ve etkiledi. O yüzden sanırım korktum. O yüzden beş bölü on.
Evet.
Daha fazlası olmaz çünkü beni çok korkuttu.
Çocukların neden öldüğünü sakın anlatma ama.
Yok hayır, o, onu anlatmayacağım tabii ki.
O spoiler olur. Çocuklar da zaten filmin içinde...
O fragmanda gözüktüğü için söyledim.
Ha evet evet. Doğru gözüküyor, pardon bir an şey yaptım.
Evet.
Çocukların neden öldüğünü filmde izleyeceğiniz için spoiler.
Evet.
Nedeni anlatılıyor ama onda beş verdi. Ben onda yedi verdim.
Evet.
Çerezlik denilen filmler olur ya.
Hikaye güzel bir hikaye ama.
Heh, tamamen korku diye ben bunu izlemem deyip bence izlememezlik yapmayın.
Evet.
Yanınıza en kötü birini <laughs> alın. Oturun iki kişi izleyin. Bence izlenir. Çerezlik. Yeni filmimiz ise Red Notice. Not, Notice. Nasıl okunuyor? Red Notice. Bence Notice diye okunuyor.
Ben niye bunu hatırladım ya?
Bu e, Dwayne Johnson'ın oynadığı film, bu hırsızlıkla ilgili bir film.
Ay biraz önce.
Hatta Deadpool'a can veren karakterimiz de.
Ha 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 ha. Tamam. Öyle deyince hatırladım şu an.
Adamın adını unuttum. Neydi?
Ben bilmem.
Adını unuttum. Deadpool'u canlandıran kişi aynı zamanda oynuyor.
Aktör.
Bir de şey, Wonder Woman'ı canlandıran kişi oynuyor, D C takip eden varsa.
Hı hı. Evet.
Üçünün başrolünü oynadığı bir e, ne diyeyim, hırsızlıkla ilgili bir film.
Hırsız. O da aksiyon.
Netflix filmi, Netflix'te bulabilirsiniz. Aksiyon, tamamen aksiyon filmi. Konu güzel mi? Şöyle güzel. Bence onda dokuzluk bir film bu arada. Ya da onda sekiz, onda, onda sekiz buçuk veriyorum.
Hı hı.
Arada kaldım.
Sekiz buçuk.
Ee, konusu çok güzel. Neden onda sekiz buçuk verdim? Sizi bir şeye film alıştırıyor. Gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Çat bir ters dönüyor. Olay aslında öyle değilmiş. Sizi çok etkisinde bırakıyor. Aslında filmi sevdiren bir nokta ama aptal oluyorsunuz böyle izlerken yani. Affedersiniz ama. Sence kaçlık bir film? Çok üzerinde durmamız gerektiren bir film değil zaten.
Yani bence on üzerinden yedi. Evet, çok üstünde durmamız gereken bir film değil ama o zaman niye koydun bunu?
Koymak istedim. Beraber izlediğimiz şeyleri koyduğum için bunu da koymak istedim. Yeni dizimiz yine bir Netflix dizisi Squid Game. Hepiniz biliyorsunuz zaten. İzlemediyseniz de adını biliyorsunuz.
Evet. Başlangıçta hiç e, beklemediğiniz bir ne nasıl deniyor ya? Biraz gerilim de var aslında.
Tahmin etmediğiniz bir başlangıç oluyor denebilir.
Evet, tahmin etmediğiniz bir başlangıç oluyor dizide.
<clears throat>
Ya bence bunu zaten çoğunluk izlemiştir. Çok ses getiren bir dizi oldu çünkü.
Bence de.
Ha, ses getirdi, evet, bu çok iyi anlamına gelmiyor.
Ortalama bir film bence.
En azından
Yani çok, ay film diyorum, dizi.
dizi. Globalleşebilen.
Evet.
Globalleş. <laughs>
İkincisini merak ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. Çünkü nasıl devam edeceği konusunda bir fikrimiz yok.
Evet.
Son anda çünkü çok e, şey yaptılar. Ortada bıraktılar.
Yarım bıraktılar.
Evet, yarım bıraktılar işte. Ortada bıraktılar.
Evet.
O yüzden merak uyandırdı yani. Dilediğinizi başardınız. Tebrikler. <laughs> Onun dışında biraz fazla kan dökülen bir <laughs> dizi.
Evet.
Garip bir dizi. Ortalama bir dizi. Bu kadar söyleyebilirim. Hani çok fazla bir düşüncem yok açıkçası diziyle ilgili. Bölümün içinde merak uyandırdı. Sonunda da uyandırdı. Sadece bu kısmı çok güzeldi bence dizinin.
Evet, evet. Şey sahnesi direkt filme başladığı sahne değil de ilk yarışmak için sahacıya çıktıklarında başına gelenler zaten aha bu nasıl bir dizi olacak acaba dedirttiriyor.
Evet. Aynen.
Dediğim gibi son sahnesinde adamın da hani telefonu eline alıyor, hatırlıyor musun? Oradan sonrası da dediğim gibi kesinlikle aynen.
Aynen, kırmızı saçlı olan.
Merak uyandırıyor. İkinci sezonunu ben de merak ediyorum. Şey de olabilirdi ama ee, o sahne olmayıp bitirip tek sezonluk bomba bir dizide de kalabilirdi.
Evet. Devam etmeye de bilirlerdi.
Nerede iyi dizi var? Aslında bunu sadece Türkler değil, globalleşen bütün herkes yapıyor. Tuttum abi, devamını getir. Getirme, ses getir ve buna benzer başka bir şey çıkar.
Evet.
Yani uzatıp ee, şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. <laughs> Şeyini çıkarmanın alemi yok aslında. Ama merak uyandırdı mı?
Yani La Casa de Papel de öyle.
Ha evet, kesinlikle buna değinmişken buna da konuşalım. La Casa de Papel'in son sezonu, daha doğrusu aslında ikinci sezonunda noktaladılar, bitmesi lazımdı. Geri kalanları son bölümü ikinci sezonu izlediğim bana hissiyat kesinlikle vermedi abi.
Bence de. Aynen öyle.
Kesinlikle yani. Boştu. Onda sekiz verilebilir.
Onda yedi.
Güzel.
Yedi veriyorum.
İzlenilebilir puanlar bence.
Evet. Bence de.
Sıradaki filmimiz ise Non-Stop. Benim sevdiğim bir aktörün filmi. Daha izleyeceğimiz aslında çok film var. İzledikçe zaten onları da sizle paylaşırız.
Evet.
Ben izledim, bile izleteceğim. Ee, bu Non-Stop uçakta geçen polisiye bir film. Ben polisiye kitaptan da filmden de nefret ederim. Beni sarmaz. Var. Polisiye kitaplar duruyor bak. Şu akıl oyunlarıyla psikoanalisti çok okumak isteyerek aldım. İkisini de başlayıp bıraktım. Demek ki polisiye kitap beni sarmıyormuş. Belki okurum. Ama bu öyle bir dizi değildi. Kesinlikle polisiye izlediğim en iyi dizi de olabilir. Bir uçakta geçiyor. Ee, uçaktaki suçluları polisimiz, uçak polisimiz bulmaya çalışıyor. Kendisi pek akıl sağlığı yerinde olmayan bir polisti zaten. Yani sorunları var.
Evet.
A- akıl sağlığı dediğim sorunları olan bir polis olarak düşünün ama çok akıllı bir adam. O gizemleri, uçaktaki gizemleri çözmeye çalışıyor. Çözüyor mu çözmüyor mu onu izlerken görürsünüz.
Sırf polisiye olduğu için ne bileyim onda yedi verebilirim. Ama izlenir.
Evet.
Çerezlik, daha demin dedim ya bir film için çerezlik izleyebilirsiniz bence.
Yani filmi izlerken aslında şey diyorsunuz. Tamam ya işte bu diyorsunuz. Siz de tahmin edebiliyorsunuz o kesitlerde.
Suçluyu ararken
Evet. Bu diyorsun, çok farklı bir şey çıkıyor.
allak bullak oluyor.
Yani evet, allak bullak oluyor. Kafan karışıyor yani izlerken. Ama bence ben de çok polisiye izleyen bir insan. Ben zaten dizi ve film kültürü <laughs> olan bir insan değilim. Yani çok dizi ve film izleyen biri değilim. Berk'le birlikte izliyoruz genel olarak. Hani bu yüzden de polisiye de işte çok izlediğim bir e, ne deniyor ona? Tür değil. Ama bence yine de onda sekizlik bir polisiye filmi olabilir.
Benden çok verdi.
Evet, ben sevmiştim çünkü izlerken aksiyonda hani kim acaba? Hani ne çıkacak en sonunda diye düşündüğüm, düşündüren bir filmdi.
Geriliyorsun.
Yani beni düşündürdüğü için beğendiğim bir film.
Güzel, gayet iyi bir puan verdin. Diğer filmlerini söylemeyeceğim bu başroldeki adamın, onları izledikçe gündeme getiririz. Önce şunu söylemek istiyorum ben.
Tamam. Tüh ya, benim en sevdiğimi geçtim şu an.
Me Before You. Onu bilerek en sona bıraktım çünkü.
<laughs>
Şunu diyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Me Before You. Me Before You romantik bir film denebilir. İzlediğim en güzel romantik filmlerden olabilir.
Üzücü bir film.
Evet, biraz üzücü. Güzel. Konusu muhteşem. Ee, başrolleri zaten ve filmleri takip ediyorsanız başrolleri zaten tanıyorsunuz. Ee, ikisinin arasında geçen bir işte aşk hikayesini anlatıyor. Üzücü bir sonla bitiyor. Ağlamaya hazır olun. <laughs> Ee, güzel bir romantik filmdi.
Evet. <laughs>
Bu kadar filmin arasında romantik filmi gülüm ekledi. İyi ki eklemiş. Hep böyle polisiye komedi <laughs> eklemişiz.
Evet, çok gergin filmler eklemişsin hep.
Evet evet. Bu film tam böyle e, varsa sevgiliniz, eşiniz, oturun sarılın izleyin. O tarz bir film. İzlenir mi? Çerezlik değil, izlenir. Direkt izlenir. Konusu çok güzel çünkü çok hoş.
Evet.
Ben buna onda dokuz veririm. Güzel bir filmdi.
Moraliniz mi bozuk? Ağlamak mı istiyorsunuz?
İzleyin.
<laughs> O zaman izleyebilirsiniz.
Aslında ağlatacak filmler daha çok da izlemediklerimiz var.
Evet.
Bir izlesek onlara başlayacağız.
Bu evet bu filmin aslında başlangıçtan böyle sonlarına doğru güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor. Gidişat mükemmel.
Gerçekten hani mutlu oluyorsun, eğleniyorsun ama sonuna gelince pat gidiyor yani filmin bütün şeyi gidiyor. Bütün duygusallık üstüne yükleniyor ve ağlıyorsun. Ben çok ağlamıştım yani filmde, bilmiyorum. Ben zaten çok duygusal bir insan olduğum için çok ağlamıştım.
Ağlanacak film ama güzel film yani.
Evet, ağlanılacak bir film, güzel bir film.
Çok güzel son yapmışlar.
O yüzden izlemenizi tavsiye ne niye?
Böyle dedik de izlemiyorlarmış şimdi. <laughs> Sonu kötü dedik diye.
Ha. Yok kötü derken hani istediğimiz gibi bitmediği için diyelim.
Ha tabii.
Ama istediğimiz gibi bitseydi de çok yani tek düze bir film olurdu.
Klişe olurdu.
O yüzden de bir şey diyemiyorum yani.
Yo, bitişi güzeldi.
Normal. Evet bir
İzleyin. Sadece bitişinde hüsrana uğrayacaksınız. Bunu bilerek izleyin.
Evet.
Büyük spoiler verdik yani.
Ben bence güzel bir film. on bölü on veriyorum ben. Çerezlik falan değil.
Mükemmel.
Güzel bir film.
Kuzma. O zaman son filmimiz Dolittle. Ama bu Dolittle biliyor musun bilmiyorum ama Doktor Dolittle'ı eskiden canlandıran bir aktör vardı zaten. Üç filmi mi iki filmi mi ne var?
Sen bundan bahsetmiştin.
Bu Dolittle Robert Downey Junior'ın canlandırdığı film. Bunu neden yazdım? Bu bizim gittiğimiz ilk filmler arasında olduğu için bizde yeri ayrı.
Evet.
Ee, ve Robert Downey Junior zaten Marvel'dan sevdiğimiz çok iyi bir aktör. Hani denilecek bir şey yok adam hakkında aslında ama mükemmel.
En sevdiğim aktör.
Ee, filmin tarihinde atmışım zaten, on yedi Ocak iki bin yirmide çıkmış.
on yedi Ocak iki bin yirmi.
Dolittle'ın eski versiyonlarını televizyonda bile yayınlandı. İzleyenler zaten bilir. Hayvanlarla iletişim kurabilen bir veterinerin hikayesi. Ama bu Dolittle'ımız biraz daha eski filmlerine göre daha e, ne diyeyim ilginç. Yani daha ilginç hayvanlar var. O filmde, eski filmde kediler, köpekler. Hani çok ilginçler yoktu.
Hı hı, evet.
Bunda kutup ayısı, papağanlar falan var.
Aynen.
Daha günümüz dijitaline uydurulmuş bir filmde denebilir. Efektleri falan da ona göre. on üzerinden on. Çoluğunuzu çocuğunuzu alın.
Gidebilir.
Oturun. İzleyin yani. Öyle bir film. Mükemmel bir film. Bence izle, kesin izlenir yani.
Kesinlikle izleyin.
Ailecek bir de böyle oturup izleyebilirsiniz.
Evet, çünkü çok tatlı bir film bence. Ben yorum yapmayacağım. Zaten başrolünü gerçekten çok seviyorum. Çok ayrı bir sevgim var. Marvel'dan da öyle.
Evet, evet.
Iron Man.
Iron, Iron Man G.
Evet ya. Yani bilmiyorum. O yüzden karakterini de çok sevdiğim için ben on bölü on veriyorum filme. Kesinlikle de izleyin.
İzleyin, izleyin.
Çocuklarınızı izleyin hatta, yani çocuğu olan bireyler.
Herkes de izlenebilecek. Her yaşta izlenebilecek bir film.
Evet, her yaştan bireyin izleyebileceği çok güzel bir film.
Evet. Son bir soru yazmışım buraya. Bunu da sorayım. Başlayıp bıraktığın dizi veya film var mı? Neden?
Başlayıp bıraktığım demeyeyim de uyuyakaldığım bir film var. Yani çok özür dileyerek <laughs> söyleyeceğim bunu. Aslında ödüllü bir film. Güzel bir film mi bilmiyorum ama Ahlat Ağacı.
Ha, izlemedim.
Sen izle. Çok uzun bir film. Çok yavaş ilerleyen bir film. Çok sessiz bir film. Ve ben yani bir saatini izlediysem diğer kalan saatlerde uyuyakaldım.
Kıyam.
Yani o yüzden bilmiyorum, izlemeyin <laughs> bence. Ama ödüllü bir film. O yüzden özür dilerim yani. Çok uzun bir film ama gerçekten.
Ben izlemedim, o yüzden bir yorum yapamam.
Bir aç da bir izle bir.
O kadar ha.
Kaç saat ki?
Üç galiba ya. İki buçuk, üç mü?
Yeşil Yol da öyle, beraber daha Yeşil Yol'u izleriz, onun yorumunu ayrı yaparız.
Ya ya tamam Yeşil Yol ama konusu sürükleyici bir film.
Yeşil Yol da yavaş geçiyor ama yavaş yavaş böyle sakin sakin.
Ama bilmiyorum. Bence konusu onun güzel bir film. Konusu güzel.
Hmm, olabilir.
Ahlat Ağacı'nın konusunu da şu an. Yani Ahlat Ağacı'nın konusu şu.
Ahlat Ağacı'nı izlemediğim için olabilir diyorum.
Bir tane e, adam var. Yani yanlış hatırlamıyorsam uyumadığım <laughs> kısımlardan şey yapacağım şimdi. Kitap mı çıkarmaya çalışıyor? Yazar sanırım bu çocuk. Öyle bir konusu vardı. Kitap çıkarmaya çalışıyordu.
İzlenir. Beraber olmadı açar izleriz artık. Ne yapalım üç saat.
Bilmiyorum ben. Sen izle. <laughs> Ben izlemeyeceğim. Sen anlat.
<laughs> Benim var.
Ne?
Şey. Ee, şey. <laughs> Adı aklıma gelmedi.
Ee, <laughs> ha.
Lucifer'ı bıraktım ben.
Aa, hiç izlemedim.
Neden bıraktım? Bana şey gibi geldi. Biraz artık <clears throat> daha demin dedik ya. Devamı gelmese de olur. Bitirin. Bir konu var. Konunun açıklanması için uzuyor da uzuyor. Arka sokaklara döndü. Uzuyor da uzuyor. Ben de bu yüzden bıraktım. Artık sarmamaya başlıyor. Bir süre sonra yeni bir şey getirmiyorsun veya getirdiğin şey izleyiciyi etkilemiyor ama sen hala devam ediyorsun. Sarmıyor. Bıraktım Lucifer'ı o yüzden ama ilk bölümleri muhteşemdi. Şeyi bıraktım. Doctor Who'yu bıraktım. Neden bıraktım?
Hmm.
Doctor Who zaten işte bin dokuz yüzlerde başlayıp ara vermiş. iki bin beşte tekrar başlamış bir dizi. iki bin beşten başlayıp en son Matt Smith'in geldiği bölüme kadar izledim. Matt Smith de Morbius'a Morbius'un yok Morbius'un kötü karakteri.
Hayat veren. <laughs>
Ee, o gelene kadar izledim. Şöyle o, o filmde her sezon doktor değişiyor. Dizide pardon. Her sezon doktor değişiyor. Sen izledin mi?
Hayır. İzlemedim.
Doktorun bir kulübesi var ve zamanla yolculuk yapıp olayları çözüp duruyor. Ama e, dediğim gibi her sezonda veya iki sezonda bir doktor kendini yeniliyor. Vücudu yenileniyor, başka bir karakter geliyor.
Hmm.
İlk doktor çok iyi, ikinci doktor çok iyi, üçüncü iyi. Matt Smith geldi. Matt Smith'ten sonra yaşlı bir tane adam getirdiler. Matt Smith çok heyecanlı, hareketli bir adam.
Yaş.
Onun yerine de yaşlı birini bıraktıklarını ilk bir bölümünü veya iki bölümünü izledim, sarmadı. Ben dedim bu dizi hani ve uyumak falan değil. Kasti bile isteye bıraktım yani. Bir daha da hiç açıp da merak edip de bakmadım açıkçası. Bıraktım. Başlayıp bıraktığım şey, bırakıp başladığımda şey var işte, geçen konuştuk ya. Dark.
Dark.
Dark'ı ben bıraktım, senin dediğin Ahlat Ağacı gibi. İlerlemiyor. Böyle artık hani beynin gidiyor, uyuşuyor. Eh ne olacak, hep karanlık, işte hep sessiz sakin.
İşte sabırsızlık.
Sonra benim bir tane dayım var. Hüseyin abim, dayı derim kendisine. İzliyorsa selam, izleyip izlemediği de anlaşılır buradan. Aleykümselam yaz aşağıya.
<laughs>
Ondan sonra o dedi ki oğlum sen manyak mısın dedi. Aç dedi, çabuk dedi, bitir o diziyi. Peki dedim, vaktim de vardı o aralar, arka arkaya izleyebildim. İkinci sezonda bırakmıştım. İkinci sezon yarısında birden tekrar başladım.
İsteyerek izlediğinde <laughs> izleniyormuş. Kesinlikle şiddetle önerdiğim bir dizi. Ben geçen gün Gül'e dedim, beynini çıkarıp kenara koyman lazım. O şeyi izlerken, diziyi izlerken. Muhteşem bir dizi çünkü ama olaylar çok karışıyor. Hani durdurup geriye alıp tekrar izlediğim bile oluyor hani anlayabilmek için. Çok karışıktı, ona tekrar başladım. Başladığıma pişman mıyım? Değilim.
Değil.
Keşke devam etseydi. Bak o üç sezonda noktaladılar, bitirdiler. Devamını getirmediler ve herkesin ağzında da kaldı mesela.
E sen şimdi devam etseydi diyorsun. Devam etseydi ya kötü olsaydı. Bu sefer de diyecektik ki niye üçüncü sezonda <laughs> bırakmadılar?
Ha işte iyi ki bırakmışlar.
<laughs>
Teşekkürler Dark. Alman yapımı bir dizi kendisi.
Ben de izleyeceğim, merak ediyorum. Bazen karşıma çıkıyor da Instagram'da.
Hmm, çok şey
Evet. Sana o yüzden sormuştum geçen gün.
garip yani. Zamanda yolculukla ilgili. Yani bir kasaba düşünün. Kasabadaki işte bir çocuğun zamanda yolculukla olan hikayesini anlatıyor. Şimdi spoiler olacak, anlatmak isterim ama açın izleyin.
Ama belki izlemek isteyen vardır.
Hem senin için hem izleyiciler için.
Belki vardır izlemek isteyen benim.
Bu partımızın filmi ve dizileri bu kadar.
Bu kadardı.
Umarım izlersiniz.
Bitti.
Umarım beğenirsiniz.
Umarız.
Şayet izlediğiniz olursa geri dönün bu videoya. Şunu izledim diye yorum yapın. Biz de izlediğinizi anlar seviniriz.
Evet.
Umarım bir katkımız olabilmiştir.
Olabilmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup yorum yapıp like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Her seferinde el sallıyoruz böyle.
Ne sanmam mı?
<laughs> Hep el sallıyoruz size.
Sanmam.
Görüşürüz. Bye.
<laughs>